Altın alışverişinde televizyon ekranında ya da internette gördüğünüz fiyatla kuyumcuda karşımıza çıkan fiyat aynı olmuyor ki zaman zaman müşteriyle esnaf karşı karşıya geliyordu bu nedenle. İstanbul Kuyumcular Odası tezatlığı ortadan kaldırmak için bir uygulama hazırladı. Artık müşteri kuyumcuya gitmeden önce alacağı altının net fiyatını görebilecek.
50 lira oynuyor. Bazen tam altında 100 liraya kadar kapalı çarşının içinde oynuyor.
Bir kuyumcuda çıkıyorsunuz daha az, bir ondan çıkıyorsunuz ötekine biraz daha fazla. Yani birkaç yeri gezip gezip ona göre fiyat almak gerekiyor.
Vatandaşlarımız ekrandan bakıyor fiyatlara, gidiyor kuyumcusuna. Ama aynı fiyatı bulamayınca kuyumcuyla bir tartışma ortamına giriyor.
Çoğu zaman televizyonda gördüğünüz altının fiyatıyla kuyumcuya gittiğinizdeki altının fiyatı birbirini tutmaz. İşte tam da bunun için İstanbul Kuyumcular Odası yepyeni bir uygulama geliştirdi. Ve bu uygulamayla birlikte artık oturduğunuz yerden altının kuyumcudaki fiyatıyla ilgili fikir sahibi olabileceksiniz.
Böyle bir uygulama bence çok daha iyi olur.
Televizyonda gördüğümüz altın fiyatıyla kuyumcudaki aynı olur.
Televizyon fiziki fiyatı yazmıyor. Kuyumcuda verilen fiyatlar fiziki fiyattır.
Halk diyor ki ha bu zincir kaç para, bu yüzük kaç para? Bir işçilik var, bir emek var. Ondan sonra kirası var, vergisi var, elemanı var, sigortası var.
Fiyat uygulamasını telefonlarınıza indirdiniz. Yapacağınız ilk iş öncelik olarak bulunduğunuz konumu belirlemek. Mesela şu anda Başakşehir'de yeni tarihli bir çeyrek altının fiyatı 2861 lira olarak görünüyor. Bu yeri tıpkı bir hava durumu gibi kapalı çarşı olarak belirlediğimizde ise bu fiyat 2895 liraya çıkıyor.
Ama siz hava durumu nasılsa bir yere gittiğinizde otomatik olarak hava durumu değişiyor. Bu uygulamada da altın fiyatlarını, çeyrek, yarım veya diğer ürünleri otomatik olarak o bölgenin fiyatları ekranınıza yansıyor.
İyi bir kolaylığı var. Ya anlık fiyatı görüyor, fiziki fiyatı görüyor.
Şimdi benzin parası verip kapalı çarşıya gitmektense giderim kendi mahallemde alır, yani aynı şey geliyor.
Kendi mahalleniz.
Bence çok iyi olur çünkü yani orada gördüğümüzle burada aldığımız farklı olunca kafada karışıklık oluyor tabii.
Bunun için kuyumcu esnaflarımızın, oda ve derneklerimizin bunu ekranlarını kurmaları lazım. Bu ücretsiz. Vatandaşlarımız için de ücretsiz, esnaflarımız için de.